Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündemi değerlendiren Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, tarafsızlığını yitiren Tayyip Erdoğan ve henüz bağlarını koparmadığı partisi A K P'ye yüklendi. Papalık ve Avrupa Parlamentosu'nca kabul edilen sözde Ermeni soykırımı iddialarına çok sert çıkan Vural, yaşananlar karşısında hükümetin sessiz kalmasına tepki gösterdi. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğunun farkında olmadığını kaydeden Oktay Vural, Cumhurbaşkanı olmuş giderken Başbakanlık binasını da yanında götürüyor sözlerini kullandı.
Cumhurbaşkanı. Milletin ekonomi değirmenini sel alıp götürmüş, sen cak cak çalıyorsun orada ya. Cak cak çalmakla değirmen dönmez. Ya sen Cumhurbaşkanısın artık. Sayın Başbakan. Sayın Cumhurbaşkanı. Sen Cumhurbaşkanısın. Farkında mısın bilmiyorum. Sen Cumhurbaşkanı oldun. Türkiye'de ekonomiyi yönetimden sorumlu kurumlar var. Parlamentoya karşı sorumlu bakanlar var. Başbakan yardımcıları var. Hazinesi var, Merkez Bankası var. Jöleli değil senin bakanın ya. Şimdi beş kat kazandırıyorsun adamlara. Sonra kalkıp onları diyor ya beş kat kazandınız, sermayeni etkilediniz. Peki bunlara beş kat kazandıran kim? Hangi ekonomi? Sorumluluk bilinciyle hareket etmeyen bunun hesabını verir. Tehdit ediyor. Ya elinde güç varsa bu bedeli millete kim ödettirmişse hodri meydan ya. Kimi tehdit ediyorsun? Ha, maksat değil. Maksat birilerini düşman gösterip bütün odağı oraya götürmektir ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, devleti yönetenler maalesef Ermeni soykırım iddiaları karşısında devletimizin ve milletimizin milli menfaatlerini ve milli tezlerini yabancılar nezdinde savunmaktan kaçınmaktadırlar. Büyük bir atalet vardır. Ermeni soykırım iddialarının yüzüncü yıl dönümüne geldiğimiz bu noktada hükümetin sessizliği ve bu konuda insanımıza ve milletimize bir kara leke sunmak, sürmek isteyen bu girişimler karşısında hükümetin gıkı çıkmıyor. Hiçbir tane diplomatik girişimi maalesef söz konusu bile değildir. Cumhurbaşkanı Kasım ayında kabul ettiği Papa'ya Ermeni soykırımı ile ilgili Türkiye'nin tezini, duruşunu ifade etmekten uzaktır. Bu nedir ya? Acaba Ermeni soykırımını kabul edeceğinize ilişkin bir yerlere söz mü verdiniz? Allah'ıma hamdolsun ki biz millet olarak insanlık suçu olan bir soykırımı külliyen reddediyoruz. Kandırıldım. Farklı bir siyasetçi. Ne kadar kolay ya. Ne kadar kolay. Ekonomi kötüye gidiyor, Merkez Bankası'nın suçu. Biraz daha kötüye gidiyor, TÜSİAD'ı kırılır. Ermeni soykırımı diyor, Papayı farklı. Esad bilmem ne, Esad kandırdı beni. P K K ile anlaşmıştık, kandırdılar beni.
Paralelle beraber vallahi kandırdılar beni. Aslında kandırılan millet. Tablo bu. Görünen o ki e, Dolmabahçe'de çözüm ortakları bir anlaşmayı imzaladılar ve e, seçimden sonra ne yapacaklarını, vatanı, milleti, demokrasiyi, kimliği e, nasıl kesip biçecekleri konusunda anlaşmayı imzaladılar. Şimdi kaldı vatandaşın iradesini nasıl kandırabiliriz e, konusuna geldi. Dolayısıyla bu konuda e, A K P ile H D P arasındaki bu açıkçası e, ağız dalaşı, it dalaşı e, tamamen vatandaşın e, gerçekleri öğrenmesini üstünü örtmek amacıyla kullandıkları e, taktik ve algı operasyonundan başka bir anlam taşımıyor. Tamamen algı operasyonlarıyla bu kirli ittifakın üstünü örtmek amacına yönelik olarak kullanılıyor. Amaçları oy, dertleri devlet, millet, kardeşlik falan değil. İkisi de provokatör. Kendi seçmen kitlelerini aldatıp kandırmaktan öteye bir anlamı yok, bir rol paylaşımıdır. Biz bu çözüm süreci adı altında P K K'nın bölücü emellerinin meşrulaştırılmasını, devletimizin, milletimizin, egemenliğimizin, adımızın, demokrasimizin bir terör örgütü tarafından ameliyat edilmesini külliyen reddediyoruz. Doğru bulmuyorum arkadaşlar. Yani, yani bu, ben bakanlık yaptım, Ulaştırma Bakanlığı'nda bana da orada bir oda ayırın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Burası seçilmiş iradenin, millet iradesinin temsil edildiği bir yerdir. Birisi bir zaman başkanlık yaptı diye burada bir oda verilmesi doğru değil arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi yani? O zaman başbakanlıkta da başbakanlara ayrı ayrı odalar yapılsın. Cumhurbaşkanı'nda da yapılsın. Arkadaşlar, vatandaş bize temsil görevi verdi. Görevimiz bitti. Meclis başkanı olarak görev verildi. Görev bitti. Neredeyseniz orada olacaksınız arkadaş. Ya birisi Cumhurbaşkanı oluyor, giderken Başbakanlık binasını götürüyor. Başbakanlığı da beraberinde götürüyor. E, Meclis başkanlığı bitti. Bittiyse bitti arkadaş. Bittiyse bitti.